Kurtar beni yağlı cildimden, bıktım sivilcelerden. Bir önceki videoda evde kolayca cilt tipimizi nasıl öğrenebileceğimizi gördük. Şimdi yağlı ve sivilceli ciltler için kolay bir cilt bakım rutini oluşturalım. Birinci adım yıkama. Temizleme jelimizden avucumuzda birkaç pompa sıkarak nazik hareketlerle yüzümüzü köpürterek sonrasında durulayarak güzel bir şekilde temizliyoruz. İkinci adım tonikleme. Cilt bakım rutininde benim en sevdiğim aşamalardan birisi. Bunu pamukla ya da direkt elinize dökerek de yapabilirsiniz. Tonikten alıyoruz, cildimize tampon hareketlerle yediriyoruz. Üçüncü adım nemlendirme. Yağlı ve sivilceli ciltlere uygun bir nemlendirici ile göz çevremiz ve dudaklarımız dışındaki bütün yüzümüzü güzel bir şekilde nemlendiriyoruz. Ve son adım, dördüncü adım güneşten koruma. Yağlı ve sivilceli ciltlere uygun yağ kontrolü sağlayan yüksek faktörlü bir güneş koruyucuyla tüm yüzümüzü güneşten koruyoruz. Bu videoyu